Efendim, Eğitim ve Yaşam'dan mutlu günler diliyoruz. Bugün stüdyomuzda yine çok değerli bir üniversiteyi ağırlıyoruz. Maltepe Üniversitesi konuğumuz ve Fen Edebiyat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Betül Çotuksöken bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ayağınıza sağlık, kırmadınız geldiniz bize öncelikle. Çok teşekkür ediyorum yine.
Ben de teşekkür ediyorum.
Hocam şimdi siz üniversite olarak uluslararası öğrenci kongrelerine çok önemsiyorsunuz, değil mi?
Evet.
Biraz sizin ağzınızdan bu öğrenci kongrelerini dinleyebilir miyiz? Öğrenciye neler katıyor?
Bu aslında bir yenilik. Üniversitemizde bütün fakültelerimizi kapsayacak şekilde neredeyse yaptığımız bir çalışma. Ben 2 yıldır bu kongrelerin genel koordinatörlüğünü yapıyorum. Ama sadece koordinatörlük. Yani eşgüdümü sağlamak üzere çalışmalar yapıyorum.
Hı hı.
Tamamıyla bir öğrenci girişimi. Girişim deyince hep sanayi girişimi anlaşılır.
Evet, evet.
Ben kültür girişimi olarak girişimi daha çok gören kişilerden de olduğum için 2 yıldır öğrencilerimize her fakülteye ait olmak üzere belli bir alan seçmelerini ve o alanda yurt dışındaki akranlarıyla bağlantı kurup, kurumlarla, üniversitelerle özellikle bağlantı kurup davet etmelerini.
Hı hı.
Tabii bütün bu çalışmalar yapılırken mektuplar nasıl yazılacak, ilk çağrı mektupları nasıl olacak, süreler nasıl belirlenecek, program nasıl yapılacak, bu işin büyük bir mutfak arka planı var açıkçası.
Evet.
Bunları hep birlikte yapıyoruz ve bu arada öğrencilerimiz gerçekten bunu tam bir samimiyetle söylemeye çalışıyorum. Bütün bunların nasıl yapılabileceğini çok iyi öğreniyorlar. Çünkü neredeyse 8-9 aylık bir çalışma bu.
Hı hı.
Arkasında uzun bir zaman dilimi var ve her bir fakültemizin yaptığı bu çalışmaya yurt dışından çok sayıda konuk öğrencilerimiz geliyor. Bir akran eğitimi olarak da görüyoruz biz bunu. Bu çok önemli. Yaşıtlarıyla, benzer çerçevede çalışan arkadaşlarıyla, eğitim gören arkadaşlarıyla uluslararası çapta böyle bir çalışma yapmaları çok önemli.
Hı hı.
Dil yeterliliklerinin arttığını gösteriyor bu. Geçen yıl 44 ülke katıldı üniversitemizde yapılan bu çalışmalara. Bu yıl 50 ülke katıldı. 50 ülkeden öğrenci geldi.
Her isteyen öğrenci katılabiliyor mu hocam bunlara?
Yok, şimdi belli bir bildiri sunması gerekiyor.
Hı hı.
Yani bir özet nasıl hazırlanır, bildiri nasıl hazırlanır, hangi konuda neler yapılır.
Hı hı.
Bütün bunların tabii bir takım çerçeveleri var. Bu çerçevelerle birlikte akademik kadromuzdaki arkadaşlarımız da, meslektaşlarımız da hakem olarak katılıyorlar bu çalışmaya, hocalarımız.
Hı hı. Hı hı.
Bu hakemler tabii danışma kurullarımız var ve biz aynı zamanda bildirilerin özetlerini içeren ve uluslararası standart numaralarını vermek üzere Kültür Bakanlığı'ndan alıyoruz bu numaraları da tabii.
Hı hı.
Yani gayet ciddi, yaşını başına almış akademisyenlerin ancak yapabilecek bir şeyi genç arkadaşlarımızla büyük bir içtenlikle yapıyoruz ve çok severek çalışıyorlar.
<laughs>
Günler geceler boyu. Aynı zamanda gelen arkadaşlarının havaalanından karşılanması, otelimize yerleştirilmesi, bizim son derece iyi hizmet veren bir kongre otelimiz var.
Hı hı.
Marma Kongre Merkezimiz var. Orada ağırlıyoruz biz gençlerimizi, gelenleri de. Onlar da bizim gençlerimiz oluyor birkaç günlüğüne de olsa.
Ardından da kültürel bir boyutu da var, sosyal boyutu da var yaptığımız çalışmanın. Yani tam anlamıyla uluslararası çapta bir kongre düzenliyoruz biz öğrencilerimizle.
Peki siz evet, şimdi anlattınız, öğrenci odaklı bir üniversiteyiz demek diyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Ne demek hocam öğrenci odaklı üniversite olmak demek? Bunun öğrenciye sağladığı avantajlar nelerdir?
Şimdi kongreler bir örnek. Onun dışında onların yeterliliklerini artırma konusunda.
Evet.
Şimdi odaklı olması bir eğitim alanının, bu orta öğretim içinde söz konusudur, üniversiteler içinde söz konusu, ilk öğretim içinde söz konusudur ve çok sık da adı geçer öğrenci merkezli, öğrenci odaklı eğitim diye.
Evet, evet. Evet. Özellikle son yıllarda çok sık duymaya başladık biz bunu.
Burada yine çok sık duymaya başladık. Burada yine önemli olan yöneticilerin, eğiticilerin, öğrencilerin gereksinimlerini anlama konusunda, ihtiyaçlarını kaydetme, anlama, dikkate alma konusundaki önderliklerine burada yine ihtiyaç var.
Evet.
Yani siz öğrencinizin nelere ihtiyacı olduğunu, uluslararası standartlarda yetişmesine nasıl katkıda bulunabileceğinizi, ben bir de bunu insan hakları açısından da değerlendiriyorum açıkçası. Çünkü eğitim alma hakkımızın en temel hak olduğunu, bu da yetmez, nitelikli eğitim alma, kaliteli bir eğitim alma hakkının en temel hakkımız olduğunu düşünüyorum. Ve şöyle bir belirleme yapıyorum tam da söz bu noktaya geldiğinde, haklarını koruyoruz ama aynı zamanda geliştirmemiz gerekir. Eğitim alma hakkını geliştirmek. Nasıl geliştireceğiz? İşte çift anadal programlarıyla, yan dal programlarıyla, bölümler arası yatay geçiş programlarıyla. Çünkü öğrencimiz geliyor üniversiteye, farklı dersler aldığı zaman kendisini biraz daha tanımaya çalışıyor. Çünkü bütün amacımız insanların kendilerini keşfetmesine katkıda bulunmak değil mi?
Evet, bu bölümler arası yatay geçiş önemli değil mi hocam?
Kolaylaştırıcı olmak. Tabii çok son derece önemli.
Var değil mi sizin üniversitede?
Tabii tabii.
Hı-hı.
Çift anadal, yan dal, bölümler arası yatay geçiş programlarımız var.
Hı-hı.
Hem kurum içi hem kurum dışından başka üniversitelerden gelen öğrencilerimize yönelik olmak üzere. Bunun dışında da öğrenci topluluklarının yaptığı çalışmalar var. Bunları çok destekliyoruz.
Sosyal gelişimleri için değil mi çocukların?
40 kadar tabii son derece önemli.
Hı-hı.
Burada kişiler kendilerini keşfedip sırasında liderlik yanlarını ortaya çıkarabilirler. İşbirliğine açık tutum geliştirebilirler. Ve bütün meselede galiba gün geçtikçe bu daha iyi anlaşılıyor. Mesela son yıllarda en çok dilimize dolanan söz rekabetti.
Evet.
Ama biraz daha dikkatli bu konuya bakanlar ve uzun vadeli, uzun erimli düşünenler işbirliğini öne çıkarmaya başladılar.
Hı-hı.
Yani işbirliği içerisinde, bir takım ruhu içerisinde çalışma yapabilme yeterliliklerini artırmak gençlerimizin bence en çok yararlandığı noktalar üniversitemizde. Bütün bunları öğrenci odaklı çalışmaları sürdürürken akademik danışmanlık konusunda çok iddialıyız.
Peki nasıldır sizin üniversitenizde öğrenci öğretim üyesi ilişkisi hocam?
Gerçekten çok iyi. Gelip bunu gözlemleyebilirsiniz. Haberli habersiz gelin.
Evet.
Ben dekan olarak örneğin odamın kapısı açıktır.
Bölüm başkanlarımız aynı şekilde. Ve her bir öğretim üyesi bir öğrenciye danışmanlık yapar, akademik danışmanlık yapar. Yani tersinden gidersek her öğrencinin mutlaka bir akademik danışmanı vardır. Ve haftalık programlarımızda biz en az 10 saat öğrencilerimizi ayırmak durumundayız.
Hı hı.
Kaldı ki 10 saatin dışında gelenleri de odamızdaysak, ders dışında bir alandaysak, ister kantinde ister bahçede olsun, daima güler yüzlü, hakikaten bunu büyük bir yine içtenlikle sözünü burada belirleyeceğim, söyleyeceğim.
Hocam sizin üniversitenizden bir stajyerimiz var yanınızda çalıştırdığımız Melisa.
Yapıyoruz bunu. Evet. Biraz önce sohbet ettik biraz.
<laughs> Evet.
Evet.
Yani biz de dinliyoruz sizin üniversitenizi açıkçası onlardan.
Evet. Yazılım mühendisliğindeymiş. Evet. Hakikaten öyle öyle. İmkanları artırmak, olanakları artırmak bütün derdimiz bu. Yeterliliklerini artırmak gençlerimizin. Çünkü biliyorsunuz 2004 yılından beri girdiğimiz Avrupa Birliği çerçevesinde, Avrupa Birliği ülkesi henüz değiliz ama eğitim konusunda tam bir uyum içindeyiz. Mutlaka biliyorsunuz uluslararası standartlarda bir eğitim veriyoruz bu çerçevede de.
Evet.
Ve bu çalışmalar içerisinde bir Türkiye Yüksek Öğretim Yeterlilikleri diye bir çerçeve oluşturduk.
Hı hı.
Ve bu çerçeveyi her bir ders için, her bir dersten aldığı nedir öğrencinin? Sonuç olarak nereden nereye gelmiştir? Uluslararası standartlarda nerelere kadar çıkabilir? Nasıl yeterlilikler elde edebilir? Bütün bunları planlamaya ve gerçekten uygulamaya çalışıyoruz. Sonra yurt dışı gidişler, Erasmus programlarımız var.
Şimdi onu soracaktım hocam. Yani Maltepe Üniversitesi'nin Erasmus Farabi programları var mı?
Evet, evet.
Öğrencileri nerelere yolluyorsunuz?
Var, var. 2004 yılından beri Erasmus programlarını gerçekleştiriyoruz. İlk anlaşmamızı 2004 yazında yapmıştık. Bakın 10 yıl olmuş ve Türkiye 2003-2004 yılında girdi.
Evet.
Biz 2004 yılında ilk anlaşmamızı yaparak hatta Polonya ile yapmıştık ve psikoloji bölümümüz yapmıştı.
Hı hı.
İlk anlaşmayı bugün gibi hatırlıyorum. Çünkü Erasmus kurum koordinatörüydüm ben o yıllarda. Çok emek verildi bu çalışmalara. Çok sayıda anlaşmamız var. Ve bunun dışında Farabi biliyorsunuz yurt içi öğretim elemanı ve öğrenci değişim programıdır.
Evet.
Bizim fakültemize mutlaka Farabi'den öğrenci gelir ve o gelen öğrencileri biz sadece bizdeki olanakları kendilerine sunmakla kalmayız.
Hı hı.
O sırada diyelim ki yurt dışında bir staj programı vardır veyahut da bir eğitim programı vardır. Onlara mutlaka çekeriz öğrenciyi. Küçük bir örnek vereceğim. Süleyman Demirel Üniversitesi'nden bir öğrenci geldi bizim felsefe bölümüne bitirdiğimiz 2013-2014 yılında. Litvanya'daki bir insan hakları, demokrasi, yurttaşlık çalışmasına 15 günlük staja yolladık.
Evet.
Yani Kendi çevresinde kalsa belki ulaşamayacağı bir takım olanakları konuk olarak geldiği bir süre eğitim aldığı bir kurumda gerçekleştirebildi.
Hı hı.
Bunlar çok önemli bence öğrencilerin, öğrenci odaklı derken bunları anlıyoruz.
Hı hı hı.
Yani olanaklarını daima geliştirmek.
Peki öğrencilere şunu da uyarıyoruz şu konuda da. Seçeceğiniz üniversitenin mutlaka AKTS sistemi ve diploma eki etiketi olmalı diye.
Evet, evet.
Bu da var sizde. Bu öğrenciye ne gibi avantajlar sağlayacak hocam mezun olduklarında ya da okurken?
Var. Bu çok büyük avantaj sağlayacak gerçekten. Çok da emek verildi bu çalışmaların yapılması için, gerçekleşmesi için. Yurt dışına gittiği zaman portfolyosunda, portföyünde eski tabirle uluslararası geçerliği olan bir diploma ve aldığı derslerin hepsini gösteren İngilizce bir transkript olacak.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Bu çok önemli.
Çok.
Eşdeğerlikler bakımından. Çünkü biliyorsunuz lisans yıllarında öğrencilerimizin 240 Avrupa kredisi toplaması gerekiyor. Biz işte iddia ediyoruz, yapıyoruz bunu. Buyurun işte öğrencimizin diplomasıyla bunu görebilirsiniz diye sunuş yapıyoruz onlara.
Hı hı.
Yol açıyoruz, olanaklar sağlamış oluyoruz böylece.
Peki hocam, şimdi biraz da Maltepe Üniversitesi'nin kampüs olanaklarından bahsedelim.
Evet.
Nasıl bir kampüs yaşantısı var?
Şimdi yerleşkemiz gerçekten yeşillikler içerisinde.
Hı hı.
Bilmiyorum görme fırsatınız oldu mu üniversitemizi?
Gördüm hocam.
Çok açık alan, çok yüksek katlı binalar yok. Doğanın içinde gerçekten. Sloganlarımızdan bir tanesi de budur, anlatmak üzere yerleşkemizi ortaya koyduğumuz. Hakikaten temiz bir ortamda, güvenilir bir ortamda son derece çeşitli kolaylıkları olan, kitaplığından tutun, bilgisayar laboratuvarlarına varıncaya kadar bütün bunlarda çok mesafe kat etmiş. Kitaplığı bakımından özellikle ben kitapla, kütüphaneyle çok yakın ilgisi olan biri olarak ayrıca da bunu vurgulamak isterim.
Evet.
Bağış yoluyla gelen çok değerli aydınlarımızın sunduğu kitap olanaklarımız var. Mesela benim doktora hocam Nermi Uygur'un ailesinin daha sonra üniversitemize bağışladığı kitaplar bizde bulunuyor. Nail Güreli kitaplığı var mesela.
Ne güzel.
Ünlü gazeteci biliyorsunuz Nail Bey'in kitaplığı var.
Hı hı hı. Evet.
Bunlar bizim çok çok önemli zenginliklerimiz ve birçok başka üniversitenin gerek öğretim üyesi gerek öğrencisi de bütün bu olanaklardan kitap alışverişi bir sistem var.
Hı hı hı.
Yararlanabiliyorlar kolaylıkla. Tabii spor olanakları, günlük yaşamlarını öğrencinin geçirebilecekleri, ders aralarında gidebilecekleri sağlıklı, temiz ortamlar olarak da aynı zamanda kantin, yemek yeme olanaklarına da sahipler.
Üniversite yaşantısı çok önemli değil mi hocam?
Güzel, çok önemli, çok.
Çok önemli.
Ve bizim en çok da istediğimiz öğrencilerimizin sadece bir üniversitede belli saatler içerisinde derslere girip çıkması değil, üniversitenin bütün olanaklarından adeta sömürürcesine yararlanması.
Hı hı.
Ben hatta bu vesileyle son yıllarda geliştirdiğim bir özet bir düşünce var. O da şu: üniversitede yaşamak değil, üniversiteyi yaşamak. Yani buradan yeri geldi şu anda bütün öğrencilere ben bunu bir hedef olarak koymaları konusunda bir önderlik adeta yapabilirim.
Yaşamak, evet.
Hangi üniversiteyi seçerlerse seçsinler, üniversitede sadece derslere girip çıkmak anlamında değil ama üniversiteyi yaşamak, hangi olanakları sunuyorsa, bunlar konferanslardır, seminerlerdir, bir takım üniversitenin mesela bizim yine ayrıcalıklarımızdan bir tanesi, üniversitemizde son derece iyi çalışma yapan merkezler var.
Hı hı.
Örneğin hemen içinde de bulunduğum için Fen Edebiyat Fakültesi'nin bizzat tabii 3 merkez fakültemizle çok sıkı bağlar içerisinde. Hemen örnek vermek gerekirse İnsan Hakları Araştırma Uygulama Merkezi Felsefe Bölümüyle, İnsan ve Toplum Bilimleri Araştırma ve Uygulama Merkezi Sosyoloji Bölümüyle, Sosyal Hizmet Bölümüyle, bir de Sokakta Yaşayan ve Çalışan Çocuklar diye Türkiye'de ilk örneği olan bir merkezimiz daha var.
Evet.
Bu merkezde yine fakültemizin psikoloji bölümüyle ve diğer bölümleriyle işbirliği içerisinde ve her cuma bize çeşitli merkezlerde kalan öğrenciler gelir, devletin korumaya aldığı öğrenciler. Bu öğrencilerle bizim öğrencilerimiz bir arada çok çeşitli atölye çalışmaları yaparız. Ve öğrencilerimizi bu çalışmalara doğrudan doğruya katıyoruz.
Peki genel olarak şimdi son cümle olarak sorsam tercih dönemindeki öğrenciler için üniversite seçiminde nelere dikkat etsin öğrencilerimiz?
Evet. Her şeyden önce hakikaten öğrenci merkezli olup olmadığına, aynı zamanda bu öğrenci merkezli olup olmamayı da sağlayacak olan akademik kadrodur.
Hı hı.
Akademik kadro bel kemiğidir her üniversitenin. Bu konuda çeşitli olanaklarla bizlere ulaşabilirler, bakabilirler bize veya başka üniversitelerde çalışanları.
Artık çok kolay değil mi hocam?
Çok kolay.
Bir maille herkes ulaşılabilir.
Hepimizin ne yaptığı, ne ortaya koyduğu, bazen biz bile ne yaptığımızı unutuyoruz o kadar <laughs> iş güç arasında.
Evet.
Bakıyorsunuz, aa şurada da evet şu konferansı vermiştim diyorsunuz, internet ortamında görebiliyorsunuz bunları.
Evet.
Dolayısıyla bizleri araştırabilirler, her şeyimiz ortada açık. Akademik kadro çok önemli. Üniversitenin elbette binaları, fizik ortamı da son derece önemli. Ama bu çift anadal, yan dal, Erasmus, Farabi, şimdi yeni işletilecek olan Mevlana programları ve benzeri karşılaşmaları sağlayacak olan programlarla, çünkü zenginleşecektir öğrenci.
Evet.
Bütün bunlarla ilgili olarak baksınlar, ona göre seçimlerini yapsınlar.
Ve tercih günlerinde mutlaka gidip üniversiteyi yerinde ziyaret etsinler diye cümleyi ben bitireyim hocam.
Evet, muhakkak, muhakkak onları bekliyoruz.
Tamam.
Başarılar diliyorum ben bütün gençlere.
Çok çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Az sonra tekrar buradayız.